Bir tatil vereyim başlarım, biraz dinleneyim, çok yoruldum gibi cümleler duyuyorum. Normalde bugün yaz çalışmalarına dair bir video çekecektim ama görüyorum ki birçoğunuz ne zaman tatil vereceği konusunda kafa karışıklığı yaşıyor. Şimdi seninle şunu netleştirelim. Tatil mi veriyorsun, tembellik mi ediyorsun? Selamlar, hoş geldin, umarım keyfin yerindedir. Dinlenmek çok önemli. Sürekli ve sürekli dediğim gibi bu bir süreç. Bir yıl tempo tutturacaksın, bir yıl çabalayacaksın. Sürekliliği sağlamak için en temelinde gün içinde dinleneceksin. Yeri geldiğinde birkaç gün çalışmayacaksın. Evet, ama ben size çalışkanlığı öğütlemekten asla geri durmayacağım. Dinlenmem lazım dediklerinin %90'ı bahane. Çalışmamak için, tempoya girmemek için beyin tarafından uydurulmuş yalanlar. Arkadaşlar, beyin kolaycıdır ve şöyle düşünür. Hayattayım, sağlıklıyım, neden kendimi yorayım? Neden zorlanayım, neden efor sarf edeyim? Beyin özünde tembeldir. Mentalite ise çelikten olandır. Bu yüzden size sürekli mental odaklı videolar çekiyorum. Ve tatil konusunda şunu anlamalısınız ki dersleri salıp gün boyu hiçbir şey yapmadan vakit öldürmek dinlenmek değildir. Yalnızca küçük bir yenilgidir. O gün çalışabilirdin ama çalışmamayı, tembellik etmeyi tercih ettin demektir. Dinlendiğini sanarken ruhunu daha da daraltan bir aktivitedir. Dinlendiğini sanarken ruhunu daha da daraltan bir faaliyettir. İlerleyen zamanlarda keşke çalışsaydımlara sebep olur ve pişmanlık yaratır. Biraz dinleneyim, başlarım deyip bunlara yöneldiğinde eğer bu zamana kadar iyi bir şekilde çalıştıysan şu an yorgunluk olarak gördüğün bu tempondan olacaksın. Hem de ileride keşke dedirtecek bir zaman dilimi yaratacaksın kendi kendine. Eğer bu zamana kadar çalışmadıysan başlamak için gecikeceksin. Aslında daha fazlasını yapabilirdim diyeceksin ve bu bir insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden biri. Potansiyel israfı. Bu video üretken ve çalışkan biri olman için bir çağrı. Buraya kadar dinledin ve eğer bu söylediklerim sende hiç mi dinlenmeyeceğiz abi düşüncesi yarattıysa dur, gerilme. Tabi dinleneceksin, tabi ders dışı şeyler yapacaksın. Burayı biraz sert ve açık konuşmam gerekliydi. Çünkü tembellik etmek ve ders dışı faaliyet ayrımını eğer hedeflerine olabilecek en kısa sürede en az gerginlik, stres ile ulaşmak istiyorsan net bir şekilde bilmen gerekiyordu. Ders çalışabileceğin günlerin kıymetini bil ve bu günleri asla boş geçirme. Bomboş aktivitelerle ruhuna zarar verme. Çünkü gelecekte ders dışı aktiviteler yapacağın çok fazla anı var ve seni bekliyorlar. O günler tabii çalışmayacaksın. Bazen istesen de çalışamayacaksın. Mezuniyetin olacak, anın tadını çıkartacaksın. O gün derslerle ilgilenmeyeceksin. Yazın tatile gideceksin, belki bir haftayı kapatacaksın. Bir arkadaşın gelecek, keyifli zamanlar geçireceksin. Hayatını bilmiyorum ama sayısız örnekle gelecekte bir yerde güzel günler var. Bu günler zaten yeterince dinleneceksin, toparlanacaksın ve en önemlisi güzel anlar yaratacaksın. Geriye dönüp baktığında ben tembellik ettim. Daha sonradan aklım başıma geldi. Yoğun bir şekilde çalışmaya başladım. Sınav senesi boyunca stresliydim ve sadece ders çalıştım demeyeceksin. Şimdi direkt senin ağzından seslendiriyorum. Temel prensibimizi, yani edinmen gereken düşünceyi birkaç cümleyle özetleyelim. Ders çalışabilecek müsaitliğimin olduğu günler ve zaman aralıklarının her saniyesinin kıymetini bilirim. Bu anları çalışarak, tembellik etmeyerek geçiririm. Gelecekte bir yerde güzel günler, güzel anılar varlar ve benim keşfetmemi bekliyorlar. O günlere vardığımda anı yaşayacağım. Stres olmayacağım çünkü tembellik etmiyorum. Yeterince dinlenecek, kafamı boşaltacak ve güzel bir an bırakacağım kendime. Girmemiz gereken kafa yapısı tamamen bu. Önümüzde böyle güzel bir zaman varken başlamak için bir tarih Koyma kendine. İlk fırsatta başla, hedeflerin için çabala. Bugünlük diyeceklerim bu kadardı. Sıradaki videolarda görüşürüz. Kendine iyi bak.